Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nden teknoloji ve inovasyonu vatandaşa hizmetle buluşturan yeni uygulama Çözüm Masası artık cebinizde. Google Play Store ve Apple App Store'dan telefonunuza indirip kullanabileceğiniz Çözüm Masası mobil uygulaması sayesinde istek, öneri ve şikayetlerinizi yedi gün yirmi dört saat Büyükşehir Belediyesi'ne bildirebilirsiniz. Çözüm Masası'na gelen bildirimler en hızlı biçimde ilgili birimlere aktarılmakta ve iş takibi yapılarak birimlerden gelen cevaplar vatandaşlara iletilmektedir. Dilerseniz başvuru takip numaranız ile tüm başvurularınızın süreçlerini telefonunuzdan da anlık olarak takip edebilirsiniz. Her alanda yüksek standartlarda hizmeti vatandaşına ulaştırmayı hedefleyen Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nin geliştirdiği Çözüm Masası mobil uygulaması tüm Sakarya halkına hayırlı olsun. Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Yüce.